Evet darlinglerim. Yine okulumuzun bahçesinde sıradan bir gün yaşanıyor. Ama asla sıkıcı değil. Çünkü bakın burada neler oluyor.
Selam kızlar, ne haber?
Aşk, nefret, entrika görmek istiyorsanız nasıl takipte kalın.
Ece?
Her hafta skandallar, gizli ilişkiler, olay ayrılıklar ve korkunç cringe momentlar burada.
<laughs> Ceyda? <laughs> Evet duydunuz babyler. Beni takip etmekten vazgeçmeyin. Mua.
Ne oluyor kızlar? Hepiniz bir tuhafsınız. Kimin yanında oturduğunuzun farkında değilsiniz sanırım.
Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim.
Siz ne istiyorsunuz be? Yeni bir düşmanınız mı olsun istiyorsunuz? Çoktan oldu, merak etmeyin. Zaten o gün herkesin gözünün önünde gözlerim bağlanmışken ben yerin dibine girerken hepiniz tek tek sessiz kaldınız.
Hak ettiğin için olabilir mi Melisacığım? Hı?
Kendini önceki olaydan daha fazla küçük düşürdüğünün farkında mısın? Zavallı gibi davranmak sana hiç yakışmıyor Melisa.
Kabullenemediğin şeylerin acısını bizden çıkaramazsın artık.
Neyi kabullenemiyormuşum ben? Neyi kabullenemiyormuşum ben söyle. Söyle!
Ekim'le Kanat ilişkisini.
Öyle mi? Kanat. Sen dün gece kimleydin? Söyle. Dün gece kimleydin dedim, söyle.
Saçmalama Melisa. Ne yapıyorsun sen?
Ee, ben cevap vereyim Melisacığım. Kanat dün gece senin yanındaydı. Çünkü yardıma ihtiyacın vardı ve dostlar böyle zamanlar için varlar.
Ne oldu Melisa? Duyamadım. Dilini mi yuttun yoksa? Bu sefer sert kayaya çarptın galiba.
Ben senin derdinin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Neymiş derdin?
Melisa?
Merak etme ya. Ben sakinim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ay benim başım çok ağrıyor. Hadi kızlar.
Ben senin başını daha çok ağrıtacağım.
Melisa yeter gel.
Hadi.
Sakinleş, şu haline bak ya.
Sen de bir sus be.
Artık sinirini insanlardan çıkartmaktan vazgeç Melisa.
Bırak beni.
Sen ne bakıyorsun be? Gel buraya. Dağhan gel buraya. Git getir şunu. Getir.
Bırak gitsin Melisa, bırak! Gel benimle sakinleş biraz. Ne yapıyorsun ya?
Bıraksana beni. Sen de benim deli olduğumu düşünüyorsun. Benim deli olduğumu düşünüyorsan git. Bana ne yapacağımı söyleyip durma artık. Siz de. Duydunuz mu beni? Ben deli değilim. Hepinizi mahvederim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Hiçbiriniz bununla alakalı hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Ben deli değilim. Ne bakıyorsun?
Ekim niye sınıfta yok ya? Gelmemiş.
Görmedin mi kızım, takılıyordu manitasıyla.
<laughs> En azından birimiz mutlu.
<laughs> Ha bak, mutluluk demişken seninki de geldi.
Ya benimki falan değil o.
Ya Ayşe, bu çocuk sana ne yaptı ya? Ayrılığınızda aşkınız gibi anasını satayım. Bir anda ne oldu, ne bitti? Anlamadık ha.
Boş ver Bekir.
Ya bir tek ben mi şeyim? Anlamadım. Aşkım yıldım Melisa'dan.
Diyorum kızın tedaviye ihtiyacı var. Bence de.
Ay! Ne yapıyorsun? Kahve mi döktün şapşal? Ah, bir de oturuyor yüzsüzce ya. Paspası hemen. Hadi.
Naz! Tamam.
Dur Ceyda. Tamam değil. Sana diyorum. Ha? Alo. Hadi paspası al. Hadi. Ah! Ne yapıyorsun?
Bundan sonra kendi pisliğinizi kendiniz temizleyeceksiniz. Anladınız mı beni?
Öyle mi?
Aa, minik kuşa bak sen. Kendi kanatlarıyla uçmaya karar vermiş.
Minik kuştan daha yaratıcı bir cümlen yok mu senin? Beynin anca bu kadarına mı basıyor?
Bana mı dedin sen?
Evet, sana dedim.
Gülmeyin.
Senden daha olmadığına göre bu sınıfta.
Ben seni var ya. Ece ne yapıyorsun? Ece bıraksana, ne yapıyorsun? Bırak, abartmadın mı? Kızlar
Derse olaysız giremiyor musunuz? Ne bu sınıfın hali? Çisem, git Mustafa Bey'i çağır gel temizlesin şurayı.
Hademe'nin kızı benim sanki.